Bu genç adam, herkesin önünde arabada babasına el kaldırmaya cesaret etti ve başına gelenler şaşırtıcıydı. 20 yıl önce, akrabam olan genç bir adam babasıyla birlikte benim arabamda yolculuk etti ama ön koltuğa oturdu ve babasını arka koltukta bıraktı. Ve sadece bununla da kalmadı, ona saygısızca konuştu ve hatta onu dövmekle tehdit etti. Yıllar geçti ve bu kişi kendisi de baba oldu. Bir gün yolda onunla ve oğluyla karşılaştım, bu yüzden onları arabamda benimle birlikte yolculuk etmeye davet ettim. Oğlunun yanıma oturup babasının arka koltuğa geçmesine şaşırdım ve aynı sahne tekrar gözlerimin önünde yaşandı. Aralarında sözlü bir tartışma çıktı ve oğul babasına el kaldırdı. Daha sonra bu adamın yıllarca başarısızlık, kayıp ve zorluk yaşadığını, ta ki sonunda anne babasına saygısızlık etmenin bu dünyada, ahiretten önce ödenen bir borç olduğunu acı bir şekilde fark edene kadar öğrendim. Anne babana nasıl davranırsan, çocukların da sana öyle davranır.